Herkese selamlar. Sıfırdan Global'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Levent Aşkan ve bugün sizlerle Thread, Thread in Motion'ın e, kurucu ortaklarından ve aynı zamanda C E O'su Kadir Bey'in hikayesini dinleyeceğiz. E, firmanın hikayesini dinleyeceğiz. Bu zamana kadar neler yaptıklarını, yurt dışına nasıl satış yaptıklarını konuşuyor olacağız. Kadir Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Nasılsınız? Keyifler iyidir umarız.
Mükemmel. Yani bildiğiniz üzere pandemi, pandemi sonrası e, birazcık daha e, aslında açılan piyasalar ve e, son çeyrek e, yoğun bir dönem.
Hı hı.
E, yoğun, koşuşturmacalı, e, keyifli bir dönemin içerisindeyiz.
Çok güzel. Şimdi e, ben böyle yayından önce LinkedIn profilinize baktığımda daha önceden çok giyilebilir teknolojiyle böyle aranızın olduğunu düşünmedim ama bugün hikayeyi sizden dinlemek istiyoruz. Yani nasıl giyilebilir teknoloji dünyasına giriş yaptınız, ondan sonra bu firmayı kurdunuz ve bu alanda özellikle e, manufacturing dediğimiz e, fabrikalara, fabrikalara nasıl ürünler satmaya başladınız? Bunu sizlerden duymak istiyoruz.
Okey abi, seve seve. Ben mekatronik mühendisiyim. Ee, tabii üniversiteyi yaklaşık sekiz yıl gibi bir süreç içerisinde bitirdim. Bunun en temel sebeplerinden bir tanesi üniversite yıllarından itibaren aslında e, çalışmaya başlamıştım. E, ilk olarak e, bir e, özel jet kiralayan firmada dispatcher, yani uçak rota planlama e, ve aynı zamanda e, birçok e, hava operasyonu, offshore operasyonunda e, görev aldım. Tabii aslında havacılık sevdiğim ve e, böyle çok ilgilendiğim e, güzel alanlardan bir tanesiydi ve e, en nihayetinde de orada çalışırken zaten özel uçak lisansını da aldım. E, ve bir P P L, yani tek motorlu uçak uçurabilme yetisine de sahip olduk. Tabii hedef, hayal e, havacılık sektöründe bulunmakken işin aslında girişimcilik kısmı e, bir noktada da ağır basıyordu. E, o tabii yaş döneminde elde ettiğimiz ya birçok işte bir e, tecrübe, e, çoğunlukla bir projeyi yürütme e, ve e, bir operasyonu yönetme. E, ama işin girişimcilik kısmına geldiğimizde ya nasıl bir iş yapabiliriz, ne olabilir diye düşündüğümüzde ilk olarak aile işi olan e, tekstille devam eden bir süreç oldu. Yani bir ilk olarak tekstil girişimcisi e, olarak başladık. Özel günlere kostüm tedariği yapan, kostüm üreten e, bir şirket e, kurduk ve e, burada da işte gerek Türkiye'de gerekse özellikle Avrupa'da e, birçok güzel iş başardık. Tabii işte işin mühendislik kısmı ve daha ötesini yapabilmek, ya bu tekstil işini yaparken biz bunu nasıl akıllı hale getirebiliriz E, ve neler olabilir dediğimizde aslında Thread in Motion'un, TIM'in hikayesi başlamış oldu. E, kurulurken aslında düşündüğümüz şey e, insanın hayatının her noktasında olan tekstil ürünlerini şık göstermek ve sıcak tutmanın ötesine geçirebilmesi. Yani kıyafetin daha farklı fonksiyon özellikleri, kumaşın daha farklı fonksiyon özellikleri sahip olması e, mottosuyla aslında TIM'in temellerini atmış olduk.
Ne zaman, ne zaman temelleri atıldı?
Yani tabii iki bin on altıda artık böyle düşünmeye, e, karar vermeye, denemelere, yanılmalara başladık. iki bin on altının tam yirmi iki Aralık'ta, iki bin on altı yirmi iki Aralık'ta e, TIM'i kurmuş olduk. Aslında iki bin on yedi diyebiliriz. iki bin on yedide de TIM macerası başladı.
Çok güzel. Şimdi e, tekstil sektörüne aslında ayrı bir bakış açısı getirmek istediğinizi aktardınız. E, zaten sitenize girdiğimizde nesnelerin internetiyle olan bir bağınızı görüyoruz. Yani nesnelerin interneti dünyasına yönelik aslında ürünler geliştiriyorsunuz. Ve bu alanda yapmış olduğunuz çalışmalar da öncelikle e, sitenizde gördüğümüz kadarıyla eldiven üzerine. E, eldivenle bir başlangıç yapıp herhalde sonrasında ilerletmek istiyorsunuz. Bu hikayeyi sizden duymak istiyoruz. Yani neden ilk başta e, bir eldivenle başladınız? Buradaki ihtiyacı nasıl keşfettiniz diyelim, gözlemlediniz ve sonrasında ne tarz ürünler geliştirmeyi planlıyorsunuz?
Okey, memnuniyetle. Şöyle, biz tabii ilk olarak e, kumaşa fonksiyonel bir özellik kazandırmak istediğimiz için e, klasik kumaş dokusunun içerisine iletken iplik adını verdiğimiz bir teknoloji yerleştirdik. Ne yapıyor bu? Herhangi bir kumaş yüzeyinden e, kumaşın üzerine gesture, kumaştan gesture'ları algılayıp ya da kumaşın üzerine çizmiş olduğunuz sayı, harf ve rakamları algılayıp herhangi bir elektronik cihazı kontrol etme. Aslında temel teknolojimiz buydu. Yani daha net örnek verelim. İşte ilk e, şirketi kurduğumuzda, klasik startup sunumlarına katıldığımızda yaptığımız en güzel e, özellik e, ya da e, kitleleri böyle kendimize e, kendimizi beğendirdiğimiz, e, biz işte pointer kullanmıyorduk. Sunum varken bir anda ceketten slaytları geçiyoruz ya da üzerindeki ceketin üzerinden e, kumaşın üstüne sizin cep telefonu numaranızı gelip ceketten sizi arıyorduk örneğin. E, inanılmaz ilgi çekiyordu. Ama e, bu teknolojinin e, nerede kullanılacağı, nasıl kullanılacağı e, soru işaretiydi. Çünkü e, çok fancy, e, çok iyi, çok güzel ama yani kullanmak ister misiniz? Soru işareti. E, bu teknolojiyle biz o sene tabii yani ne ürün bulacağız, doğru ürün ne olmalı? Ya elimizde iyi bir teknoloji var, biz çok güzel bir şey yaptık ama nereye götürebiliriz dediğimizde tabii yarışmalara da katılıyorduk. Mercedes-Benz'in elli Startup yarışmasının ilk yılıydı. Ee, Mercedes-Benz'in elli Startup yarışmasını kazanan e, aslında e, ilk e, üç girişimden bir tanesi de biz olduk. E, ve Mercedes-Benz'le biz bu işi nasıl geliştiririz diye düşündüğümüzde aslında Mercedes-Benz'den güzel bir öneri geldi. Bizim bakın fabrikalarda e, ki çalışanlarımızın da üzerinde bir kıyafet var. E, acaba siz bunları fonksiyonel hale getirebilir misiniz gibi bir öneri geldiğinde aslında eldiven konsepti ortaya çıkmış oldu. Tabii ki eldiven konseptinin çıkmasıyla birlikte biz e, bir giyilebilir teknoloji ya da e, bütün tekstil sektörünü değiştirebilecek bir e, ana mottodan daha böyle alt kırılıma, yani evet biz endüstriyel giyilebilir teknoloji firması olabiliriz. Biz nesnelerin interneti için çalışabiliriz dedik ve ilk ürünümüzü Mercedes-Benz için geliştirdik. Tabii Mercedes-Benz için bu ürünü geliştirmemizle birlikte diğer otomotiv fabrikaları da bu ürün ve çözümleri kullanmaya başladı. Otomotiv fabrikaları kullanınca otomotiv yan sanayi, bunların içerisindeki lojistik operasyonlarını da eldivenlerle birlikte yapınca bugün lojistik firmalarına işte üç P L, e-ticaret, last mile delivery dediğimiz bildiğimiz şirketler, yani çok son zaman diliminde e, daha fazla aşina olduğumuz şirketler artık e, TIM'in e, müşteri e, profillerini oluşturmaya başladı. E, bununla birlikte tabii e, şunu gördük. E, bu aşamada evet genel vizyonumuz bu olabilir ama bizim artık yaptığımız bir Endüstri dört sıfır diye bir kavram çıktı. E, iki bin on iki yılında herkesin hayal ettiği şöyle bir şey vardı. İnsansız yedi yirmi dört karanlık fabrikalar. Örnek fabrikalar var e, ama bunların büyüme hızı, yani her tarafta göremememiz e, ya da bunun bu kadar hızlı bir şekilde pazarı penetre edememesinin en önemli sebebi birincisi gerçekten teknolojinin daha istenilen seviyede o pazar için olmaması. İkincisi yatırım maliyetlerinin yüksek olması. E, bu ister istemez birazcık daha zamana aslında ihtiyaç duyulduğunu e, gösterdi. Burada e, Endüstri dört sıfırın paralelinde beş sıfır diye bir kavram çıktı. beş sıfırda der ki e, aslında olması gereken insanla makinaların bir arada, yani kolaboratif bir şekilde çalışma gerçekleştirmesi derken işte tam olarak biz bu noktada devreye girdik. Neden? Şu an binlerce makinalardan veri alan, makinaları tahminleyen, bakım sürelerini hesaplayan, e, makinaları birbiriyle konuşturan cihazlar, şirketler, hizmet sağlayıcılar bulabilirsiniz. Ama o makinayla insanı konuşturan, insandan datayı alan, insanı üretimin içerisine datayla birlikte entegre edebilen maalesef böyle bir çözüm yok. Derken işte biz aslında devreye girmiş olduk.
Hı hı.
Şu an bizim yaptığımız daha hızlı, daha verimli ve daha izlenebilir operasyonlar için e, bir endüstriyel giyilebilir teknoloji platformu ile hizmet sağlıyoruz. Evet, görünürde somut ürünümüz e, bir akıllı eldiven, sensör tabanlı bir cihazdan bahsediyoruz. E, ama sadece tabii ki bir donanımla bu iş bitmiyor. Donanımdan aldığımız verileri analiz eden platformlarımız, e, güncel e, çok duyduğumuz makine öğrenmesi, A I e, gibi birçok e, farklı algoritmayı ve uygulama örneklerini aslında e, bu endüstrilerde devreye alıyoruz. E, sensör tabanlı bir eldivenimiz var. E, burada güzel olan nokta şu, başlangıçta anlattığım iki bin on yedide ilk geliştirmiş olduğumuz teknoloji, yani o iletken iplik teknolojisini, veri aktarımını kumaşın içerisinde sağlama teknolojisini şu an eldivenlerimizin içerisinde kullanıyoruz. E, otuz beş kırk gramlık çok küçük cihazlar üretmeye çalışıyoruz. Sensör tabanlı bir cihazı elin üzerinde pozisyonluyoruz. on üç farklı sensör entegre edebiliyoruz. Sıcaklık, basınç, pH, kamera, barkod okuyucu gibi. E, tabii ki pazarın istekleri var. Pazarın istekleri çoğunlukla barkod okutucu ya da kamera kullanılması. Neden? Çünkü çalışanların elinde halihazırda barkod okutucu ya da el terminalleri var. Onları replace eden cihazlar aslında oluyor. Ama onları replace ederken de e, içeriden aldığımız dataları da farklı noktalarda kullanabiliyoruz.
Çok güzel.
Ne gibi? El hareketlerini analiz edebiliyoruz. Kalite analizleri yapabiliyoruz çektiğimiz fotoğraflarla, direkt çalışanlarla. E, bu şekilde şu an e, belki daha da o e, ürünlerin çalışma örneklerini e, aktarıyor oluruz. Ne gibi kazanımlar sağlıyoruz e, gibi. yüzde otuz ila yüzde elli dört aralığında bütün operasyonlarda verimlilik sağlıyoruz. Kullanım alanına göre değişen. E, ama bu tabii şu demek değil. T I M bir e, eldiven üreticisi e, ve sadece akıllı eldiven ve sadece sensör tabanlı. Hayır, öyle bir şey yok. Biz e, en uygun olan ve ihtiyacımız olan her noktada ayakkabı da üretebiliriz, kask da üretebiliriz, mont da üretebiliriz. E, bu sadece pazarı e, koklamamız, pazardan gelen talepleri iyi analiz etmemizle birlikte olacaktır. Ama zor olacak nokta şudur. E, B iki B başladık. E, üretim ve lojistik sektöründeyiz. E, tabii ki son kullanıcıya ulaşacak, e, B iki C satacağımız bir ürünü çıkartmamız e, zor olacaktır. Çünkü bizim alışmış olduğumuz bir pazar, bir segment ve bir e, müşteri profili var. Çoğunlukla bunlar için aslında ürün ve çözümlerimizi genişletiyoruz.
Çok güzel. Güzel bir özet oldu. Yani, e, şu an aslında endüstriyel tarafta yapmış olduklarınız değerli. Zaten bir noktada bu tarz giyilebilir teknolojiler ilk başta endüstriyel alanlarda kullanılıp sonra bir noktada halka da inebiliyor. Yani daha fazla kişiye hitap edebiliyor. Ee, şimdi bu bahsettiğiniz eldivende mesela hangi firmanın nasıl kullandığını yönelik bir tane örnek vermemiz mümkün olur mu? İşte bir oran paylaştınız, yüzde otuzla yüzde elli arasında kolaylık sağladığınızı aktardınız ama böyle bir case study cinsinde, e, sizi kullanarak elde edilenlere yönelik bir şey aktarmak mümkünse duymak isteriz.
Tabii seve seve. Aslında iki tane en çok kullandığımız örnekten bahsedebiliriz. Bir tanesi otomotiv endüstrisinde kullandığımız. Ee, normalde otomotiv endüstrisinde biliyorsunuz günde ortalama olarak bin beş yüz araç üretiliyor. Ee, işte elli saniye, elli dört saniye, elli altı saniye gibi bir dakikanın altında sürelerde araç üretiliyor ve her saniye çok önemli, çok kıymetli. Ee, yürüyen bir bant var. Bant ya da hat asla durmaz. Ee, sürekli istasyonlar vardır ve bu istasyonlarda her istasyonda farklı bir ya da birden fazla parça takılır, monte edilir. Ee, şimdi normalde her taktığınız parçanın da izlenebilirliği gerekir. Yani ben bu araca bu parçayı takıyorum. Bu izlenebilirlik mekanizması şu an barkod sistemleriyle yürüyor. Yani klasik sütü aldığımızda markette okutulan barkod gibi endüstride aynı şekilde takılacak olan parça bir barkod okutucuyla okutulur. Ee, bu okutma işlemi gerçekleştirdikten sonra hat yanında ekran vardır. Hat yanındaki ekrandan parçanın bu araç için uygun olup olmadığını kontrolü gerçekleştirilir. Ee, sonra çalışan arkadaş bunun montajını yapmaya başlar. Şimdi bizim burada yaptığımız şey, birincisi o barkod okutucuları kaldırdık. Tabii sizin burada şöyle düşünün, bir barkod okutucu ya da el terminali yaklaşık olarak bir kilogram. Siz bu bir kilogramlık spor e, yapıyorsanız e, bilirsiniz. Şimdi ağırlığı ilk kaldırdığınızla tekrar sayısı arttığındaki vücuda etkisi eşit değil. E, bu cihazların da etkisi eşit değil. Ve on saat boyunca o bir kiloluk cihazı al bırak al bırak al bırak operasyonu. Birincisi otuz beş kırk gram ağırlığındaki e, bir cihaz geliyor bir kilogram ağırlığındaki e, ürünün yerine. E, ikincisi yani ergonomik bir avantajı oluyor çalışan tarafından. İkincisi hat yanından okutucuyu aldım, geldim, parçayı okuttum, geri koydum. İnanılmaz bir zaman kaybı oluyor. Bunun da zaten sayısal olarak yani kazanımın tam net şöyledir. bin beş yüz araç, yaklaşık olarak bir aracın içerisinde beş bin tane farklı parça olur ve okutma, alma, bırakma süresi toplamda sekiz saniyedir. Toplamda altmış milyon saniyelik bir operasyon. Biz burada ne yapıyoruz? Bu sekiz saniyelik işlemi dört saniyeye çekiyoruz eldivenle birlikte ve günde bin beş yüz araç, beş bin parça, dört saniye, otuz milyon saniyelik bir kazanımı müşteriye sunmuş oluyoruz. Bu bir. İkincisi, siz parçayı okuttunuz ve sistem o parça takıldı diye kabul edilebilir. Ama size bir örnek. on tane aracı arka arkaya okutabilirsiniz. Parçayı takmayabilirsiniz.
E, ne yapıyoruz? Parça okutuldu ve ondan sonra benim alışmış olduğum el hareketleri yapıldı ya da yapılmadı. Yani parça gerçekten takıldı ya da takılmadı. Aynı zamanda hatalı parça takıldığında, yanlış bir işlem yapıldığında sadece ekrana e, ışıkla çalışanı uyarmıyoruz. Elleri titriyor. Sesle ve ışıkla uyarıyoruz. Yani diğer duyularına da hitap eden bir mekanizmadan bahsediyoruz. Bununla birlikte İstasyonlarda takt time dediğimiz, yani o cycle'ı, bir parça takım süresini analiz etmek gerekir. Bunu yılda belki bir kere yapılır, belki iki kere yapılır. Ama operasyonel verimlilik için bunun her zaman analiz edilmesi gerekir. E, eldivenle birlikte, akıllı eldivenle birlikte, ürünlerimizle birlikte bu takt time'ı sürekli analiz ediyoruz. Bu bizim çoğunlukla üretim endüstrisinde kullandığımız bir uygulama. Bir diğer uygulama görüntü işleme. E, sabit kameralarla e, aynı ışık şiddetinde değil, istediğiniz yerde, istediğiniz lokasyonda parçanın takılıp takılmadığını ışık şiddetinden bağımsız bir şekilde eldivenle analizini gerçekleştiriyoruz. Hatalı bir parça varsa bunun uyarısını veriyoruz. Bu bir başka örnek. Ve en önemlisi lojistik endüstrisi. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte evet, sizin kullanıcı olarak en dikkat ettiğiniz şey kaç dakikada getiriyor, doğru mu getiriyor ve fiyat. Biz tabii ki yani fiyat noktasında da aslında katkı sağlıyoruz ama e, bu sürelerin, bu artan talebin, bu hızın, bu hız gereksiniminin e, giderilebilmesi adına biz e, ana depolarından, yani e, önce şöyle örnek verelim. Sizin kapınıza e, tuvalet kağıdı gelmeden önce, önce bir sürü tuvalet kağıdı bir ana depoya, yani warehouse dediğimiz bir yere geliyor. Sonra bunlar mağazaların siparişlerine göre, mağaza dediğimizde biliyorsunuz sizin mahallenizdeki e, o Q-commerce firmasının, Last Mile Delivery firmasının e, bakkalı. Oraya bu ürünler geliyor bir paletler halinde, yani raftan toplanıp ve ondan sonra sizin kapınıza getiriliyor. Biz çoğunlukla o ana depoda ve o cep depolarda çalışıyoruz. Yani o mahalle bakkalında çalışıyoruz diyebiliriz. Burada da ne yapıyoruz? Eller serbest bir şekilde çalıştığımız için, çünkü bizim cihazlar otuz beş kırk gram ve tek bir eldiven. Elinizde bir şey tutmuyorsunuz. Ee, daha hızlı ürün toplattırtıyoruz. Feedback mekanizmalarıyla destek sağlıyoruz. Lokasyon bazlı, yani şöyle bahsedeyim. Levent C koridorunda, Kadir A koridorunda ve A koridorunda sular var. Eğer su toplanması gerekiyorsa bunu Levent'e göndermek bir zaman kaybına sebebiyet verecektir. Çünkü Levent C'den A'ya yürümek zorunda kalacak. Ama Kadir A koridorundaysa bunu Kadir'e göndermek gerekir daha hızlı toplayabilmesi adına. Aslında yaptığımız bu. Yani bir route optimization yapıyoruz e, depoların içerisinde. Eller serbest yapıyoruz ve bununla birlikte yaklaşık yüzde otuz ila yüzde elli dört aralığında e, lojistik endüstrisinde hız kazandırıyoruz. Bu tabii ki artan lojistik sektörüne, yani büyüyen lojistik sektörü, o hıza ihtiyaç ve biz bunların hepsini işte bu giyilebilir ürünlerle e, destek sağlıyoruz. Burada tabii önemli olan şu çok e, güzel bir şey. Biz aslında farklı bir şey vermiyoruz. Bizden önce el terminali kullanılıyordu. Biz diyoruz ki onu bırak, bunu al. Ama onu bırak, bunu al dediğimizde de arka tarafta çok farklı kazanımları ortaya koymuş oluyoruz.
Hı. Çok güzel. Şimdi e, yine yayından önce web sitenize baktığımda işte Carrefour'da, Mercedes'te, Bosch'un fabrikasında referans olarak sitenizde yer vermişsiniz. E, peki yurt dışına açılma nasıl oldu? Yani globalde şu an e, bu ürünleri satıyor musunuz? Hangi ülkelere satıyorsunuz? Hangi firmalar yine ağırlıklı olarak kullanıyor? İlk satış nasıl gerçekleşti? Oradaki deneyimi de sizlerden duymak isteriz.
Ee, Almanya ile çalışıyoruz. Şu an e, en iyi çalıştığımız ve en çok iş yaptığımız yer İberya bölgesi ve Brezilya. İspanya, Portekiz ve Brezilya. Burada e, satış ofisimiz de var. E, burada country manager'larımız da var. E, aynı zamanda İngiltere'de de bir ofisimiz var. San Francisco'da bir ofisimiz vardı. E, ama bu daha çok böyle işte coworking space'in içerisindeydik. E, ama çoğunlukla Avrupa bölgesinde e, ve İberya bölgesinde hizmet sağlamaya çalışıyoruz. E, hep country rep'lerle yürüyor. Çünkü bizim fiziksel olarak yani yüz dolarlık aylık elli dolarlık yüz dolarlık cihaz satmadığımız için ya da bir hizmet sağlamadığımız için e, mecburen e, müşteri bizi fiziksel olarak da görmek istiyor. E, bu noktada da e, bu da bizim global taraftaki büyümemiz. Tabii burada growth marketing stratejisi ve fuarlar. Çünkü e, tradisyonel bir yapıdan bahsediyoruz. Endüstri en çok fuarla yürüyor. Biz e, marketing tarafında işte o growth stratejisi, o funnel management'ı e, ya da lead'tir, qualified lead'tir. Bununla ilgili elimizden geldiğince çalışma yapsak da işin bir gerçek kısmı e, alışılmış, alışılmış bir düzen var. E, yirmi yıldır aynı standı kiralayan adamlar var. Aynı yerde herkes onları bulabiliyor. O yüzden biz bu ekosisteme yeni giriyoruz. Tabii burada pandeminin girmiş olması özellikle iki bin yirmide bütün planlarımızı alt üst etti. E zaten geçen sene gidemedik, bu sene de gidemedik. E, ümidimiz iki bin yirmi ikide bence orası da aslında çok zor. O yüzden dijitalden müşteri e, yakalamaya, e, bulmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Yani e, tamamıyla fuardan yürümesi aslında e, ilginç diyeceğim ama bu sektör böyle ilerliyor.
Maalesef.
Ben de daha önceden çalıştığım bir firmada biz de donanım üretiyorduk. E, en büyük e, fuara katıldığımızda oradakilerle tanışarak bayağı işbirliklerini ilerletebiliyorduk. E, bu tarz teknolojideki donanım sektörleri herhalde hala fuarlarla ilerliyor. Çünkü aslında üründe görmek istiyorlar. Ürün de aslında fuarlarda gösterilebiliyor. Yani diğer türlü online'da çok fazla ilerlenilmiyor. E, country ülkelerde peki e, her ülkede bir temsilciniz var dediniz. Onlarla olan iletişim nasıl oluyor? E, orada yaşayanlar, o bölgedekiler, işte kendi dillerini çok iyi konuşanlar mı? Yoksa buradan orada yaşayanlar mı? Burada yaşayıp oraya geçenler mi?
Ee, evet, bunu da denedik. Özellikle Almanya'da tabii bulmak daha kolay. Ee, Almanya'da olup bize destek sağlayabilecek e, Türk ya da diğer ülkelerde e, maalesef zor oluyor yani bir sebebiyle. Yani Almanya'da misal çalışıyor gerçi, yani orası daha farklı ama diğer ülkelerde olmadı. O yüzden e, lokalleşmek ya da o lokal dili konuşan birileriyle ilerlemek e, çok önemli. E, burada tabii ilk olarak yani şirketin e, büyüme evresinde en önce developerlar destek sağlıyordu. Sonra dedik ki ya bu iş böyle olmuyor. İşte işin içerisine B A'ciler, project manager'lar girdi. Daha çok onlar teknik destek sağlıyor. Ama burada şunu çok güzel yaptık. İlk olarak Türkiye'de çalıştırdık. Bir partner ağımız var. Yani her ülkeye gittiğimizde önce cebimizde müşterilerimiz oluyor. En az o ülkede işte on on beş tane account'u biz yaratmış oluyoruz. Ürünü, ürünü promote etmiş oluyoruz. Sonra gidip e, o ülkedeki ürünlerimizi satabilecek, servis desteğini verebilecek e, partnerleri buluyoruz. Partnerlere de elimizde bu müşteriler var, bizim için yürütebilir misin ve biz sana bunun için bu kadar satıştan komisyon vereceğiz diyoruz. Ama bizim diyoruz bir partner ekosistemimiz var, işte Diamond, Platinum, Silver gibi her birinden e, çeyreklik bir e, beklentimiz oluyor. Yani ister satsın ister satmasın biz bu faturaları kesiyoruz, ürünleri de gönderiyoruz, tahsilatını da yapıyoruz. E, bu şekliyle her ülkede bir partner ekosistemi kuruyoruz. Benim oradaki ya da bizim oradaki temsilcimiz sadece e, üretici firmanın, e, geliştirici firmanın temsilcisi, müşteriyi dinleyen aslında kişi olarak hizmet veriyor. Biz direkt hiçbir şekilde teklif vermiyoruz.
Hı.
E, bizden bir e, rakamsal bir şey duyamıyorlar. Çoğunlukla bunları partnerlerle yapıyoruz.
Güzel, yani tamamıyla partnerler üzerinden giden bir ilişki var orada.
Kesinlikle.
Siz orada sadece destek tarafında yardımcı oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok güzel. Şimdi peki bundan sonraki süreçte şu anki eldiven dışında yakın zamanda çıkarmayı planladığınız yine tekstil sektörüne yönelik bir ürün var mı? Bu alanda ihtiyacını hissettiğiniz, yine firmalardan aldığınız geri bildirimler doğrultusunda.
Şu an motokuryelerin güvenliği için çalışıyoruz.
Hmm.
E, artan sayıyla birlikte. E, kaskını taktı mı, montunu giydi mi ve siparişte mi bunları yaparken. E, bu tabii birazcık böyle insani duygulara dokunan bir durum ve e, talep geldiği için böyle bir şeyin içerisine giriştik. E, donanım tabii sürekli biliyorsunuz işte versiyonlamak gerekiyor. Yeni <laughs> sensörler eklemek gerekiyor, durmamak gerekiyor. E, hep iyi donanım geliştiriyoruz ama bütün eforumuzu şu an software kanalına aslında e, veriyoruz. Elde ettiğimiz dataları daha da anlamlı hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü İlk gelir modelimiz one time ve maintenance, yani tek sefer sattım, bir de yıllık bakım. Tabii bizde bir eldiven tekstil materyali var, sart malzeme, bir de üç ila altı ayda bir bunun tekrardan alınması gerekiyor. Yani işin tekstil kısmının. Bu bizim için recurring'ti. Ee, şimdi tabii yazılımla aslında HaaS, Hardware as a Service'e geçmek için e, daha da güçlü bir argüman olması adına software kanadında müşterinin hayır diyemeyeceği çözümleri ortaya çıkartıyoruz. Ee, sesle işte örneğin toplama, sesle montaj, eldivenle birlikte çalışması gibi gibi yazılım tarafına daha fazla aslında şu an ağırlık veriyoruz. Çoğunlukla software product'ları çıkartmaya odaklanmış durumdayız.
Çok iyi. Çok güzel. Valla e, bu zamana kadar konuk aldığımız firmalar arasında donanım satışı yapan az sayıda e, firma vardı. Onlardan biri de siz oldunuz. E, ben donanıma böyle ayrıca merak duyuyorum. E, daha önce donanım firmasında da çalıştım. E, böyle somut bir ürün olması aslında çok heyecanlandırıyor. O ürünün karşı tarafın böyle kullanıyor olması, yani yazılım dışında yazılım tamamıyla cep telefonunda veya bilgisayarda kullanılıyorken ürün tamamıyla bir şekilde elle tutulur bir ürün olduğunda onun hissiyatı çok farklı oluyor. Benim e, ekleyecek e, bir sorum kalmadı, soracak bir sorum kalmadı. Sizin eğer paylaşmak istediğiniz e, veya sorduklarım dışında eklemek istedikleriniz varsa memnuniyetle duymak isteriz.
Seve seve abi. E, her alanda işte endüstriyel satış, satış, marketing, e, business analytics, proje yönetimi, software development, nokta net çoğunlukla tabii burada kullanılan dil, endüstriyel bir standart. E, biz de çok istiyoruz ki yapıyoruz da aslında belli yerlerde ama çoğunlukla içeride bir nokta net kullanılıyor. Embedded software yani gömülü yazılım ve e, so, e, hardware, design, e, yani aklınıza gelebilecek bütün pozisyonlarda e, inanılmaz bir alım yapıyoruz. E, gerek LinkedIn'den gerek people at thread in motion nokta com ya da thread in motion nokta com üzerinden e, bütün aslında başvuruları bekliyoruz. Yeni takım arkadaşlarını bekliyoruz. Heyecanlıyız. E, İstanbul'dayız. Burada geliştiriyoruz. Büyüyen bir ekip. E, burada bizlere e, katkı sağlayabilecek her şey bizim için çok kıymetli ve çok anlamlı. E, bu da benim son eklemelerim olsun ve tekrardan çok teşekkür etmiş olayım. Zevkle ve keyifle ben de dinliyorum. Çok öğretici oluyor. E, doğru yani biliyorsunuz en büyük buradaki challenge o ne yapmış, bu ne yapmış, o nereden nereye geçirmiş, bu nereden nereye yapmış, o nasıl bir strateji izlemiş. E, süre zaten İstanbul'da olduğumuz için biliyorsunuz yani bir de ben daha da sahaya çıkmak zorunda kalıyoruz, böyle müşteriye gidiyoruz. E, zaten loop şey yani Bursa to Haramidere, yani bu aralıkta koşuşturuyoruz <laughs> çoğunlukla. E, hep yolda bunları dinlemek çok inanılmaz keyif. Bu deneyimleri e, dinlemek çok büyük e, oluyor. O yüzden sizlerin de eline, emeğine, e, yüreğine sağlık.
Çok sağ olun. Vallahi teşekkür ediyoruz. Ee, sizin gibi firmalar böyle çoğaldıkça biz de podcast'i devam ettireceğiz. Ee, umarız Türkiye'den böyle ihracat yapan firmaların sayısı gittikçe çoğalır.
Eyvallah abi.
Biz de her hafta bölüm yayınlamaya devam ederiz.
Eyvallah.
Elinize sağlık, ağzınıza sağlık. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ee, umarız çok daha farklı alanlarda, endüstrilerde çok daha güzel ürünlerle önümüzdeki dönemlerde tekrardan sizi konuk alıp hikayelerinizi paylaşıyor oluruz. Ee, açıkçası ben bu partnerle, partnerlerle olan ilişkiler üzerine de böyle e, sorularım vardı. Onu artık bir sonraki sefer e, paylaşıyor oluruz. Çünkü orada da böyle çok güzel bir know-how e, vardır diye siz de tahmin ediyorum. Onu da artık önümüzdeki dönemlerdeki yayınlarda sizlerden alırız.
Memnuniyetle.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.